Melekleri şimdi buraya gelecekler. Hocam sizin yanınızda da konuşuyorum ama hakkınızı helal edin. Münkereyn melekleri gelecekler, soracaklar. Rabbin kim? Kitabın ne? Dinin ne? Hangi millettensin? Dinin ne? Kıblen neresi? Kitabın ne diye soracaklar. Onlara cevap verebilmesi için buradan hatırlatma yapıyoruz. Ama tabii ki en evvela nedir burada asıl olan? Bu kişinin Rabbin kim? Burada Allah diyoruz. Dilimizi burada Allah demeye alıştıramazsak eğer, orada münkereyn meleklere bize sual sorduğunda Allah diyemeyeceğiz. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Diliniz kuru kalmasın. Diliniz kuru kaldıkça sürekli Allah'ı zikredin. Çokça zikredin. Diliniz hiç kuru kalmasın. Orada münkereyn, aslında bir hocam öyle demişti. Bu dünyadayken bütün Allah zikirlerini, diyelim yaşadığın ömrü hayatın boyunca milyon tane Allah dedi. Hepsi neyin talimidir biliyor musun? Burada bir tane Allah diyebilmenin talimidir. Onun için orada Allah diyebilmek için burada hala bu can bedendeyken Allah diyeceğiz. Rabbim cümlemizi meccanen affeylesin. Kendine kul, Habibi edibine ümmet eylesin.